Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Yani bugün arkadaşlar şehrini kur serisinin devamını çekiyoruz. Bugün Yavuz'la ne yapıyoruz? Söyle Yavuz.
APARTMAN yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün APARTMAN yapacağız. Şimdi arkadaşlar biz şehrimiz böyle ilerletelim dedik artık. Şehre yani böyle şehre bir açılsa, burası köy gibi duruyor ya. O yüzden dedik. Şimdi bu öldürelim. Tamam. Yavuz buraları yapsın, ben de çizgileri koyayım. Bu seferlik çizgiler arkadaşlar sarı olacak. Sarı yapacağız. Ama ne?
Kim kıracak? Kim kıracak?
Neyi?
Toprağı.
Ya koysana.
Bu kadar yeter mi?
Yeter yeter. Tamam bak arkadaşlar böyle olacak. Sonra hayır.
Yol.
Bu tarafına da APARTMAN yapacağız.
Tamam.
Şimdi ben Yavuz sen bu kaldırımı yap, ben de şurayı.
Kaldırımları yapalım.
Tamam mı?
Bunu kaldırımları yapalım.
Ya şu işte bu. Ama yüksekli olsun bak böyle.
Tamam.
Arkadaşlar biz kaldırımları yapıp geliyoruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Şeyleri kapatalım mı?
Şimdi burayı yapacağız. Girişini buradan böyle olsun dedik. Şöyle şöyle uzatacağız. Birazcık.
Yolu yapacağız ya.
Tamam bu kadar uzat.
Yolu yapacağız.
Yol yapmayacağız Yavuz. APARTMAN yapacağız dedin ya.
Heh. Tamam.
Tamam şimdi
Kuvarsla yapacağım.
Yavuz ben bir temelini atayım sonra sen yardım eder misin?
Tamam.
Ben bir temelini atayım sonra sen yardım et. Şimdi bekle.
Zaten.
Şöyle olsun.
Ha şeyin içine doldurayım mı polisi?
O doldur sonra.
Biz alta yapamam, üstte yapacağım.
Şimdi arkadaşlar burası 6 7 7 olsun. C'de 7.
Abi
1 2 3 4 5 6 7. Ne oldu Yavuz?
ben nasıl yapacağım iki yeri de? Polis yerinde. Çok küçük. Her yerde cam var.
Ya beklemeyi oturma yeri yap. Sadece bir de halı koy yeter. Bir de şuraya kırmızı halı koysan portalın önüne yeter. Evet arkadaşlar buraya böyle giriyoruz. Çıkıyoruz, bitti. Al sana tay tay havası. Göstersin tay. Neyse arkadaşlar. Şuradan yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam arkadaşlar, buradan böyle apartman olacak. Buradan ortasında da merdiven olacak. Şöyle kıralım. Tamam. Şurayı şöyle. Tamam. Burayı kapatalım. Hoppa. Şurayı da kapattık mı? Tamam. Her kat arkadaşlar şeyde olacak. 4 şey. 1, 2, 3. Şurayı şöyle kapattık. Böyle kapatalım. Burayı da böyle yapalım.
Tam bitti halılar.
Arkadaşlar ben burayı bir blok daha yükselteceğim.
Bitti.
Çünkü simetrik olmuyor. Bitti tamam. Ben bir taslağını yapayım Yavuz.
O kadar da çok büyük ya.
Küçük mü yapayım Yavuz? Küçük mü olsun?
Ya her yeri kaplıyor.
Böyle olsun işte.
Yok çekecek mi?
Yavuz biz bir şurayı yapalım.
Gelin. Her yere cam açacağım.
Şöyle zaten küçük olacak. Çok da büyük olmayacak.
Bir de cam koyacağım.
Bak bu kadar olacak. Gördün mü? Bu kadar büyük dedin.
Cam koyuyorum ben her yere.
Laf ettin.
Hepsini.
Koy. Şey yaparız Yavuz. Şu ortalara koy, tamam mı? Yavuz. Beni dinle bak. Koydun mu? Bak buralara, aşağı taraflara ince cam koy, tamam mı? İnce cam koy oralara. Ben de şu duvarları yükselttim. Arkadaşlar taslağını hazırlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti. Yani apartmanımız bitti. Böyle oldu. Şimdi size içini göstereceğim. Arkadaşlar burada 01 numara ve 02 numara var. Evlerin içi de böyle dışı koyduk ama burayı taşınan kişilerin, yani ileride belki birileri gelebilir. O yüzden taşınanlar için yani kendileri koysun dedik. Şimdi üst kata böyle de merdiven yaptık. Burayı korumaya ekledim. Buradan böyle bir şap diye düşmeyelim. Burada 03 numara var arkadaşlar. Burada da yani ev sahibi dizayn edecek. Burada da 04 numara var. Burayı da ev sahibi dizayn edecek. Şimdi hemen yukarı çıkıyoruz. Ve burada 05 numara ve abi arkadaşlar burası birazcık büyük oldu ama bir şey olmaz. Burası da tavan yüksekliğinden dolayı. 06 numarada böyle aynısı. Şimdi buradan böyle çıkalım.
Ama Yavuz şey yapalım. De yapmayalım. Arkadaşlar burada böyle bir apartman yaptık. Başka ne yapalım? Arkadaşlar bizim aklımıza gelmedi. Siz bir yorumlara yazın. Yazın. Ne yapacağımızı. Aklına bir şey geliyor mu Yavuz? Benim de gelmiyor. Ne yapabiliriz? Bu şehre, yani burası köyde, burası şehir olacak. <clears throat> Ne yapabiliriz acaba ya? Pazar alanı yapabiliriz gibi diyeceğim de yok. Yavuz buldum. Ne yapıyorsun Yavuz ya? Market yapabiliriz. Evet arkadaşlar, market yapalım bence. Biz bir marketin taslağını atıp geliyoruz.
Yanına gidiyorum.
Arkadaşlar Hayat Market böyle oldu. Yavuz'da görünmezlik iksiri içmiş. Burada böyle duruyor. Sizce nasıl arkadaşlar? Hemen içini göstereceğim. O dışarıda Hayat Market'e hoş geldiniz yazıyor. Burada sandıklarımız var. Buraya bir şeyler gelecek işte. Burada Necmi abimiz var. Necmi abi yerinde dur. Necmi abi öldü arkadaşlar. Çok iyi yaptım. Çok iyi ettiğimi düşünüyorum. Ve şimdi Necmi abi yerine yeni bir Necmi abi gelecek. Ama gelemiyor. Necmi abi sen burada kal. Tamam. Sen bir öl. Kefur abi. Kefur abi. Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde ne yapalım? Hemen fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Şurayı şöyle dolduracağız. Buralar arkadaşlar böyle olacak. Bunların üstüne şey koyacağız ve hangisinin nerede olduğu belli olacak. Böyle oldu arkadaşlar. Adı Hayat Market. Diğer bölümlerde ne yapalım? Yorumlara yazın. Bunu kaç kere söyledim. Bilmiyorum ama yorumlara yazmayı unutmayın işte. Maalesef. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim ve bay bay.